Evet Orhan. Ne oldu? Niye bir sıçıyor musun? <laughs>
Sıkıntılandım.
Hazır mıyız? Başlıyoruz ilk bölümümüzden.
Ben bugün çok yorgunum ya. Böyle gözlükle falan mı şey yapsak acaba?
Şimdi bizim daha önce çektiğimiz efendim bir kısa film bölümümüz vardı. Neydi?
Ha, korkunçtu. Kumsalda böyle böyle bir şeyler yapıyorlar.
Ne?
Ben on, o bölümde yoktum kumsal.
Kumsalda mı? Hayır hayır. Biz daha önce kısa filmlerle ilgili bir video çekmiştik ve çok beğenilmişti. İçerisinde güzel mesajlar içeren e, kısa filmler izlemiştik üç dört tane. Şimdi yine bir kısa film bölümümüz olacak.
Hı hı. Oley.
Ama bu sefer mesaj içerikli değil.
Ha.
Sonunda bir plot twist, yani sonunda beklenmedik bir şey olan e, kısa filmlerimiz var.
Ha ha.
İzlerken de tahmin etmeye çalışırsın. Hani sonu nasıl bitecek acaba diye.
Ha, evet.
Çok huzurlu. Ben de bu samanlıklar arasında olmak istiyorum şu an.
Biri ölmüş.
Korkunç mu bunlar?
Artık hiç huzurlu değil.
Ne yapıyor? Doğuruyor mu?
Ay doğum yapıyor bu.
Öldü.
Öldü.
Adamın saçlarının güzelliğine bak, ipek gibi. Şöyle bir sevmek istedim adamı yani.
Hani korkunç değildi oğlum?
Adam bir katile göre çok panik.
Yalnız değiller.
Sürüyü toplayacak bence.
Yardım mı edecek kadın? O mu tahmin edilemez seni? Bu öldürdü zannediyorsun ama yardım mı edecek?
Şimdi çocuğu yiyecekler galiba. Pişirecekler galiba. Çünkü teşekkür ederim falan diyor ya kadın. Ne münasebet yani.
Yalnız güzel tahmin.
Doğru bildin. Bravo.
Bu gerçekten çok saçmaydı yani.
Ne saçma oğlum? Adam doğurtmuş.
Kanka ne alaka?
Ya hayır, o germek için yani.
Teşekkür mü edilir abi çocuk doğunca?
Adam doğurtmuş çocuğu.
E tamam da sağ ol mu diyor yani. Spermlerin için teşekkür ederim mi diyor. Doğ ha doğurtmuş mu?
Doğurtmuş.
Ha ben de şey yapmış zannettim.
Oğlum manyak mısın anasını satayım?
Ben kocası zannettim.
Hayır hayır. <laughs> Nasıl hiç beklemiyordunuz değil mi?
Hiç beklemiyordum.
Hiç beklemiyordun yani.
<laughs> Üçüncü saniyesinde.
Enteresan, nasıl anladın ya?
Dondan.
Dondan mı?
E, iç çamaşırını çıkarmıştı, kan vardı, bacağı...
Belki tecavüz etti.
Bir tecavüzü düşündüm ama o kadar kan olması garip geldi.
Ha. İkincisi abi, e, Deliler Hastanesi'nde çekilmiş bir kısa film.
Tamam. Gerçek Deliler Hastanesi.
On your feet. Doctor wants to see you.
Let's go, I said.
Neresi burası?
Yatak.
No trouble now.
Suffering from a condition known as multiple personality disorder.
That's my name too. Just let me die.
Without a name, you can't know who you really are.
Guess again.
Ay yazık, beyni şu an öyle çalışıyor işte. Ay.
But there are others here as well. Jonathan, Heather, Thomas, Harris, Joey, and Bo. For weeks now, we've been talking. You've introduced me to a lot of different people.
O içinde barındırdığı kişilikler mi acaba?
So my question is, who am I speaking to now?
That doesn't matter.
Oha, çok güzel karakterler oturmuşlar ha.
Next week, you're up for evaluation. If it goes well, you'll qualify for a supervised release program and eventually
I'm so sorry, Doctor.
I've done horrible things.
No, no, deny everything, confess nothing.
I saw him do the bad thing.
I'll take your head off.
It's good you want
Ben bunu galiba izledim biliyor musun?
The only way you can get better is if you
You work for the government. You're inside my head. You can read my thoughts. I'm being held here against my will.
You're here because the alternate selves inside your head have taken control.
That's hilarious! Wait, are you a real doctor? Give me a break!
Doktor da mı bunun kafasının içinde?
Then tell me.
John Jacob Jingleheimer Smith. That's my name too.
Whenever we go out, the people
Beynimi yaktın ya.
Çok iyi ya.
Abi ne kadar kötü bir hastalık ya. Çok fena.
Merrily, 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 life is but a D.
D. You said D. Does your name start with a D?
You can't teach an old dog new tricks.
D is for you.
Şu an kendisini mi dövmeye başladı?
We need help.
Just need to sleep.
What
All of you quiet!
Ha, kadın deli.
I am here to help you. But I can't do that if you won't listen. The only way you're getting out of here is if we work together.
Ne oluyor ya?
Now, you were going to say something. Go ahead.
D is for Daniel. My name is Daniel.
Wow, çok iyiymiş.
Good to have you back, Daniel.
Ne o, düzelmiş gitmiş mi?
Thank you, doctor. It's good to be back.
Now we can get back to work.
Evet, bu da bir gerçek birisi değil ha. Dedektif mi bu?
Hello, Daniel. I'm Doctor Blake. As you know, you'll be up for evaluation next week, and if you don't mind, I'd like to ask you a few questions.
Onlar işbirliği yapıyor herhalde.
So, how are we feeling today?
Doktor da mı?
I feel fine, doctor.
Wo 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 wo.
I feel fine.
Oh yeah. Çok iyi. Düşünemedim öyle bir şey.
Güzel bir sondu.
Bayağı iyi yapmışlar. Zaten bu aklına gelse bunu sen çekersin yani.
Abi-
Kadın arkadaki insanlara bağırıyor ya, görüyormuş gibi.
Evet. Onlara bakarak.
Orada biraz işkillendim ama acaba bu da bir tedavi yöntemi mi, taktiği mi falan diye düşünüyordum. Böylesini hiç tahmin etmedim. Çok yani tüylerim diken diken oldu, garip hissettim.
Kadın güzel organize etti hepsini.
Değil mi?
Beraber çalışmalıyız dedi yani. Bir susun dedi. <laughs> Şuradan kurtulalım falan.
Sonra ne yaparsanız yapın.
Evet,
yani. Evet, enteresan. Sonuncusu bir Fransız kısa film efendim. Hemen ona geçiyoruz.
Hadi bakalım. Oui.
Vay.
Salut.
Nereye?
Ça fait bientôt trois ans et demi que je suis tout seul. Je suis euh, informaticien, je gagne euh, bien deux mille six cents euros par mois.
Esra Erol.
Ama ona rağmen bu vaziyettesin ha.
Je suis assez euh, sportif. Je fais bien la, la cuisine. Vous pouvez rire. Euh,
Böyle bir özgüven olsun isterdim gerçekten.
moi, je crois euh, au bonheur. Je cherche simplement euh, une femme
Yalnız kadındaki bakışlara bak. Cilveli cilveli bakıyor.
de dix-huit à cinquante-cinq ans. Voilà, qui aurait euh, elle aussi euh, du mal à rencontrer quelqu'un euh, par une voie normale et euh, qui voudrait euh, pourquoi pas
<laughs>
Aralığı da biraz fazla tuttu.
partager quelque chose euh, de sincère avec quelqu'un. Voilà, si l'une euh, d'entre vous se sent euh, intéressée, eh bien, elle peut descendre euh, discrètement à la station suivante. Je la rejoindrai sur le quai.
Mais arrêtez vos Célibataire.
Rezil olmasın diye şey yapacak bence.
Moi, ça fait cinq ans que je suis marié avec une emmerdeuse. Si vous voulez, je vous donne son numéro de téléphone au boulot, elle est coiffeuse. Vous l'appelez, vous voyez avec elle, mais faudra pas venir vous plaindre après. Hein.
C'est très aimable à vous, monsieur, mais euh, je cherche...
Rame de métro.
Mesdemoiselles, euh, je réitère ma proposition. S'il y en a une parmi vous qui est sensible à, à ma vision de l'amour, bien qu'elle descende. Mademoiselle, c'est un sketch.
Oh.
Yazık.
Ayıp be.
Mademoiselle, c'est un sketch.
Vallahi yemin ederim aklıma geldi biliyor musun? Tiyatro yapıyor diyecektim biliyor musun?
Hakikaten mi?
Yemin ederim.
Hıyar herif.
Niye ya?
Hıyar.
Abi ne var? Skeç yapıyorlar orada, Allah Allah.
İyi de inip de söyleyebilir.
Üzüldüm ya.
Çok kötü bir durum abi. Ya kadın adına...
Skeç neydi? Adamla beraber mi yapıyorlar?
Tabii tabii. Yani Metodu bir skeç yapıyorlar.
He, oy- oynuyorlar yani.
Ve bunu ciddiye almış kadın.
Ben de ciddiye aldım. Allah'ım ya, bir kadın olsam inerdim yani metrodan. Adam çok tatlıydı.
Ya öyle yerli yersiz de skeç mi yapılır ana?
Ama o kadın da yani hemen üç saniyede atlamak nedir ya?
O kadın yerine koysanıza kendinizi ama. Çıkmışsın dışarıya.
Ben bu da bir skecin parçası derdim.
Ama şimdi adama karşı mahcup oldu orada.
Tabii canım.
Adam kim abi bir daha nerede görecek?
Nasıl oluyor? Orhancığım üç tane farklı kısa film izledik. Bunların arasında böyle sonu seni en çok şaşırtan hangisi?
İkinci, ikinci.
En güzeli bence üçüncüsüydü ya.
Üçüncüsü mü?
Yani üçüncüsünü bayağı sevdim ben, çok tatlıydı.
Biz ikinciyi çok sevdik.
Evet. Ee, ikinciyi mi çok
Bu bir skeçti Mehdi.
İkincisinde bence senaryo güçlü. Ve hani senaryo güçlü olduğu için daha çok ona
Çok güzel. Şey olayı da çok güzel yansıtmışlar ya.
çok güzel yapmışlar.
Değil mi? Evet efendim, bölümümüzün sonuna geldik Orhancığım. Söylemek istediğin başka bir şey var mı? İzleyicilerimize aktarmak istediğin son bir şey.
Merhaba arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz yastıkta yiyin, için ve YouTube takip edin diyor.
Evet.
Ben de bunu yiyin, için, TepkiKolik takip edin diye değiştiriyorum. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın ve aşağıdaki zile basın ki Burak video yüklediğinde haberiniz olsun. Yorumlarda yorumlarınızı da bekliyoruz. Görüşürüz.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Ah.
Ne yaptın lan böyle?
Geğirdim. <laughs>
Bu kadar rahat değiliz oğlum biz burada. Açık açık bize geğirdim diyor ya.
Ben rahatım.
Allah'ım yarabbim. Neyse hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.